Merhaba, hoş geldiniz Öznur'un mutfağına. Bugün ekşili köfte yapacağım kardeşlerim. Ekşili köftem için malzemelerim: üç yüz gram kıymam var, bir çay bardağı pirincim var, bir yumurtamın sarısı var. Yeteri kadar buna tuz atacağım, içine atacağım. Tuz aldım yanıma. iki adet patatesim var, iki adet havucum var. Ee, karabiberim var, kıymama koyacağım. Dışının e, dış malzemesi için yoğurdum var bir bardak. üç kaşık, üç kaşık da tepeleme iki kaşık diyelim. iki kaşık unum var. Nanem var, biberim var. Yağına atacağım tekrar sonra yağına. Bir tane de limonum var. Tencereme de şöyle iki kaşık kadar sıvı yağ aldım. Bir kaşık kadar da tereyağı aldım kardeşlerim. Bu da tenceremde koydum böyle hazır. Şimdi ben pirincimi yıkayacağım. Kıymamı yapacağım. Pirinci yıkadım, iyice süzdürdüm. Süzdürdüm, sulanmasın kıymamız. Karabiberini atıyorum. Yarım kaşık da tuz atıyorum, fazla değil. Suyuna da atacağız. Bir tane de yumurtamın sarısı var. Unumuzu böyle yapın. Biraz un attım, bir kaşık kadar. Küçük köfte yapacağız. Yoğuruyorum. Bulgur da kullanıyoruz ama ben bulguru ekşili köftede öbür videolarımda var. Değişik yapıyorum ben sade bulgurla. O da ekşili köfte bizim oraya ait ama o salçayla yapıyoruz. Kuşbaşı etle. Bu yoğurtla yaptığımız, terbiyesi yoğurtlu olan, limonlu olan. Kardeşlerim şöyle misket büyüklüğünde yapın köftelerinizi. Şimdi içine havuçlarımızı atıyorum. Yağımızı erittim. Soteleyeceğim ben bunu. Havuçları önce soteleyin. Çok çabuk pişmiyor çünkü. Havuçlarımızı iyice soteledim. Çünkü havuçlar çok geç pişiyor bildiğiniz gibi. Patatesini üzerine atıyorum. Kardeşlerim ufak köfte, ufak daha yapabiliyorsanız siz yapın. Ben çok ufak yapamıyorum maalesef. Yapmıyorum daha doğrusu. Çabuk mu bitsin diyene böyle yuvarladım kıymalarımızı. İlave ediyorum üzerine. Şöyle karıştırıyorum. Bir buçuk litre üzerine sıcak su ilave ediyorum. Üzerine bir buçuk litre sıcak su ilave ediyorum. Soğuk su ilave etmeyin, sıcak su ilave edin. Yarım litre daha koyacağım şimdi ben. Şöyle. Kardeşlerim yarım bardak, yarım kavanoz daha ilave ettim. Tam bir buçuk litre sıcak su ilave ettim. Bunları pişirmeye koyuyorum. Biraz pişsin, terbiyesini yapacağım şimdi. Pişti. Havucu da pişti. Şimdi ben terbiyesini yapacağım. Terbiyesini yapmak için bir bardak yoğurdumu alıyorum.
İki tepeleme kaşığı unum var. Bir tepeleme kaşığı unu da köftemize kullandım ben. Bir tane de limonumu sıktım üzerine. Ekşi sevmeyen varsa daha az sıkabilir. Bunları çırpacağım şimdi iyice. Çırp. Bardakta soğuk su ilave ediyorum yoğurt bardağımla. İyice çırpıyorum ben bunu. İyice çırpın, iyice. Hiç topaklanmasın un. Kardeşlerim, kesilmesin diye yoğurdumuzun üzerine iki kepçe su alıyorum. Sıcak suyundan koyuyorum. İyice bunu karıştıracağım ben tekrar. Bir de yoğurt çorbasını yaparken kesinlikle ağzını örtmeyin. Kesilir çünkü. Lor peyniri gibi olur yüzü. İyi olmaz, hoş durmaz. Kardeşlerim, bunu böyle ılıttım. Ilıtın daha güzel olur. Kesilmez yani en azından. Şöyle yavaş yavaş içine ilave edin. Böyle beş dakikada böyle kaynatın. Böyle beş dakika kaynatın. Çok güzel bir çorba. Çok şifa hemen. Hem de çok güzel. Pişti ekşili köftemiz. Yağı da erittim ben. Üzerine bir tatlı kaşığından fazla nanem var. Bir tatlı kaşığından da az eksik kara, pul biberim var. Seven varsa karabiber de atabilir. Benim çocuklarım yemediği için ben atmıyorum. Bunları biraz yakıyorum yağda. Eritiyorum. Kardeşlerim, pardon, bir tatlı kaşığı da tuz atıyorum en sona. Kapatacağım çünkü altında şimdi. En sona. Tuzu eksik olursa atabilirsiniz. İlave edebilirsiniz. Köftesine de atmıştım. Şimdi yağını erit koyuyorum. Biber sevmeyen varsa koymayabilir. Nane sevmeyen varsa nane de koymayabilir. Tercihine bağlı yani o. Baharat türü. Ekşili köftemizi yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Siz de yaparsanız afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kardeşlerim, maydanoz seven varsa maydanoz da atabilir. Benim çocuklarım yemediği için atmadım. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar.